Sokakta bugün. Sözü şimdi son durum için A Haber ekibinden Melis Coşan'a bırakacağız. Melis.
Evet Manuel, on sekiz yaş altı gençlerimiz, çocuklarımız parklara akın ettiler. Bir saat geride kaldı. Onlar da bu süreyi değerlendiriyorlar. Biz şimdi Pendik'te bir parktayız. Aynı zamanda çocuklarımıza zabıta ekipleri de katıldı. Gördüğünüz gibi zabıta ekipleri de ip tutarak ip atlıyor çocuklar. Onlarla birlikte hem vakit geçiriyorlar hem de bu zamanı da değerlendirmiş oluyorlar gördüğünüz gibi. Tabii bunun yanında zabıta ekipleri bu eğlenceye katılmalarının yanında da onları sosyal mesafe konusunda da bilinçlendiriyorlar gördüğünüz gibi. Onlara da e, mesafe konusunda uyarıyorlar. Tabii çocuk oldukları için de çok fazla sosyal mesafe sağlan- sağlanamadığını da tabii söyleyebiliriz. Çocuklar da işte bu zamanı, vakti değerlendiriyorlar. Hatta onlara bir mikrofon uzatalım. Gel seninle konuşalım. Merhaba.
Merhaba.
İsmin nedir?
Rüzgar.
Rüzgar, zamanını nasıl değerlendiriyorsun?
Oynayarak.
Oynayarak ne oynadın peki?
Şu an spor yaptım. Şimdi ip atlayacağım.
Spor yaptın. Peki evde canın sıkılıyor mu Rüzgar?
Hı hı.
Ne yapıyorsun evde peki? Nasıl vakit geçiriyorsun?
Kitap okuyarak, oyun oynayarak.
Hı hı. Kitap oynuyorsun, o, ki- kitap okuyorsun, oyun oynuyorsun.
Hı.
Peki, teşekkür ederiz. Hemen şurada da miniklerimiz var. Merhaba. Merhaba, ismin nedir? Şöyle biraz senin hızını yavaşlatalım. İsmin nedir?
Muhammed Emin.
Muhammed Emin, ne yapıyorsun? Bugün serbest zamanın. Neler yaptın? Oyunlar oynadın mı?
Oynadım.
Ne oynadın peki?
Top.
Top oynadın. Peki şimdi salıncakta sal- salıncağı seviyor musun?
Evet.
Çok mu seviyorsun?
Evet.
Peki evde zamanını nasıl ge- geçiriyorsun?
Güzel.
Ne yapıyorsun?
Oyun oynuyorum.
Oyunlar oynuyorsun. Kitap okuyor musun?
Hı hı.
Kitap da okuyorsun. Merhaba. Nasılsın?
İyiyim.
Nasıl geçiyor vaktin? Eğleniyor musun?
Evet.
Çok mu eğleniyorsun? Peki ne oyunlar oynadın?
Evde çok onçuk araba oyundayım da.
Oyuncak araba oyunları oynuyorsun. Evde canın sıkılıyor mu?
Bazen.
Bazen sıkılıyor. Dışarı daha çok çıkmak istiyor musun?
Evet.
Evet. Peki çok teşekkür ederiz. Çok sağ ol efendim. Gördüğünüz gibi kimi salıncakta sallanıyor. Biz de daha demin biraz önce çocuğumuzun hızını yavaşlatmıştık. Şöyle hafiften de sallayalım. Kimi e, salıncağa biniyor, kimi kaydıraktan kayıyor. Zabıta ekiplerimiz de bir yandan da çocuklarımıza eşlik ediyor. Onların oyunlarına katılıyorlar. Veliler de burada o günü değerlendiriyorlar. Efendim merhabalar.
Merhabalar.
Siz nasıl geçiriyorsunuz bu vakti?
Vallahi şöyle söyleyeyim, hani yani aslında hem dolu vakit geçiyor. Çocuklar çok sıkıldılar. Yani biraz daha uzun oldu şu an saatler ama gene tabii kalabalık ortam, yapabilecek hiçbir şey yok aslında. Hayat devam ediyor. Birazcık mutlular.
Hemen.
<laughs>
Mutlu musun peki?
Evet.
Evde nasıl geçiriyorsun vaktini?
İyi.
İyi geçiriyorsun. Neler yapıyorsun? Oyunlar oynuyor musun?
Evet.
Ama dışarı çıkmayı özlüyorsun değil mi?
Evet.
Peki bugününü nasıl değerlendireceksin? Neler yapacaksın?
Ne yaptın bugün mesela? Bisiklete bindin mi? Onu anlatabilirsin.
Bisiklete binmişsin herhalde.
Evet.
Salıncağa bindin mi?
I-ı.
Kay kaydırıktan kayacak mısın? Yok, kaymayacaksın.
Peki neden kaymayacaksın onu da söyle.
Bugün
Çünkü virüs olduğu için.
virüs olduğu için peki özen de gösteriyoruz. <laughs> Evet efendim, gördüğünüz gibi bu süre, bu süreç zarfı efendim çocuklar için tabii ki de onlar evde canları sıkılıyor haliyle. Onlar da bu vakitini parklarda özellikle geçiriyorlar. Peki ne zamana kadar devam edecek? Saat yirmiye kadar devam edecek diyelim ve sözü tekrar stüdyoya bırakalım.